Evet, tweetler birikmiş yine, hadi başlayalım. İlk tweetimiz e, Jale Hoca'dan. Birine ait bir sözü paylaşmış sanırım. Diyor ki, seveceği, sevileceği, gelecek bir yaşamı ona bağışlayacak, ona doğru gelen büyülü, dingin, ay yüzlü bir kadını düşledi. Şimdi bu sözcükle, bu cümleyle ilgili soruyor. Anahtar sözcüklere dikkat ettiğinizde bu cümleyi kimin yazmış olabileceğini düşünürsünüz. Evet, acaba bu cümleyi kim yazmış? Seveceği, sevileceği, gelecek bir yaşamı ona bağışlayacak, ona doğru gelen büyülü, dingin, ay yüzlü bir kadını. Tabii, hani bu, bu cümleyi kimin yazmış olduğunu ben şahsen bulamam. Ama keşke, şimdi bakınca hatırladım. Keşke yorumlara baksaydım, belki birileri biliyor idi. Muhtemelen bilenler vardır. Ama ben burada anahtar, hani bilmediğim için anahtar sözcükleri de bulamıyorum. Bakarım. Fatih Güleç paylaşmış. ODTÜ'den atıldım, ziraatı zar zor bitirdim, yetmiş iki tarla gezdim. Bir iflas belgem, onlarca icra dosyam var. Zar zor geçinir, güzel bamya yetiştirir, hıyarlara şiir okurum ya sen. Evet, arkadaşımız kendini e, çok güzel ifade etmiş. E, böyle hiç kibre, şuna buna kapılmadan e, oldukça alçak gönüllü bir şekilde e, neredeyse C V'sini çıkarmış. Güzel ama güzel yani. Asmin, Asmin altmış iki diyor ki bazı günleri sonsuza dek yeniden yaşamak istersin. Bazı günleri yani e, buna benzer bir filmden daha önce bahsetmiştim. Yani benzer bir konuyu işleyen e, Groundhog Day'di sanırım ismi. E, bugün aslında dündü diye Türkçe'ye çevrilen, yani başrolde Bill Murray'nin oynadığı o kıvırcık saçlı bir kadın da var. Yani reklam o e, Blendax mıydı, Pantene miydi, o bir saç, yani bir şampuan reklamının e, çok bilinen bir yüzü olan kıvırcık saçlı bir oyuncu var. O da oynuyordu. Çok güzel bir filmdi. E, ama o film ilginçtir. E, yok neymiş? Sisyphos sendromu diye e, bir kulvar adı altında hep o e, film sitelerinde listeleniyor. İşte Sisyphos sendromu konulu filmler ya da bu, bu sendromun görüldüğü filmler. Yani Çok çok mu ilgili? Şimdi Sisyphos, Sisyphos'un durumu biraz gönüllüydü ama e, o film neyse spoiler olmasın diye daha fazla e, izleyince görürsünüz. Nature's Lovers paylaşmış. A Sleepy Albino Squirrel. E, albino bir sincap uyuyor. Evet, çok güzel. Çok tatlı. Murat Gamsız diyor ki reklam diye yazan videoya bu reklam diyen adam var. Bunlar hep olacak. Bununla ilgili bir çalışmada şu, şu sonuç çıkmıştı. Okuduğunu anlama konusunda Türkçe testinde öğrencilerin yüzde altmış altı nokta biri orta ve altında, yüzde otuz üç nokta dokuzu ise orta üstünde cevaplar verdi. Normal yani. Yani Emin, Emin Çapa da bu konuya çok değiniyor. Haklı olarak. Ee, gerçekten eğitim anlamında e, oldukça zor bir durumdayız. E, Movie Eva Elizabeth Taylor'ı paylaşmış. bin dokuz yüz elli altı. bin dokuz yüz elli altı onun ölümü mü acaba? Evet. E, fotoğrafını da paylaşmış. Sanırım fotoğrafı Richard Avedon çekmiş ya da ona ait. Menekşe gözlü sanatçı mı, sanatçı mıydı neydi Elizabeth'in ünvanı? Şey, e, rumuzu diyeyim. Güzel gözleri varmış. Aylin diyor ki oğlumu iyi ki burada en güzel okullarda beş yılda yurt dışında üniversite okutmuşum. Bugün bana kariyer planını açıkladı. Babasının boş bir dükkanda dürümcü açacakmış. Çok şükür bu kadar eğitim boşa gitmedi. Gurur doluyum. Yani tabii beklentiler, e, beklentilerle gerçekler birbirini karşılamıyor gibi e, bir ironi var burada. Ama tabii ki çocuk mutlu olacaksa eğer varsın dürümcü olsun. Mehmet Salih Manaz paylaşmış. Bir çıkış kapısı olsaydı keşke. Şimdi ben de buna bir misilleme yapayım mı? Em, çıkışlar mı kapıda yoksa kapılar mı çıkışta acaba? Bunu da bir düşün istersen. Matematiksel paylaşmış. Eğer yorulursanız dinlenmeyi öğrenin, vazgeçmeyi değil. İngilizcesini de paylaşmış. If you get tired, learn to rest, not to quit. Yani vazgeçmek olmamalı. Duvar diyor ki A V M'lerden vaka haberleri geliyor A V M'lerden. Yani Evet. Bu, bu aralar durum gayet yani yine ciddi. Sinefesto paylaşmış. Sinema salonları açıldığında hemen film izlemeye gidecek misiniz? Anket açmış tabii. Evet, hayır, kararsızım. Ee, ben en son Dunkirk, işte bilmem Star Wars'un hangi serisi gibi e, böyle hani Star Wars'u bir kenara bırakayım. Kaç tane başyapıtı sinemada tek başıma izledim. O yüzden e, kesinlikle bu ülke, bu ülkede sinema salonu ya da en azından yaşadığım yerde sinema adına, sinema salonu adına bir kültür oluşmamış. E, diğer şehirleri bilmiyorum. Yani ha bakıyorsun saçma sapan aptal salak filmler tıklım tıklım, seans üzerine seans. Evet, ha ben yok kesinlikle gitmeyeceğim. Michael Cleland paylaşmış. Uh, newly discovered just outside of Verona, what could be this year's biggest disco- discovery and almost entirely intact Roman mosaic villa floor. Evet, yani yeni bir keşif, Verona'nın dışarısında e, yeni bir keşifte bulunulmuş. Ha neymiş? Ha diyor ki bu, bu keşif e, yılın en büyük keşfi olabilirmiş. E, bir Roma dönem, dönemine ait bir villanın, bir evin e, mozaik bir katının girişi mi, bütünü mü tam böyle çeviremiyorum. Yani tarihçileri heyecanlandıran e, olaylar. Moon paylaşmış. Bu hafta erkek mücadelesini konuştuk. bir, iki, üç, beş kadın kamera karşısında, yani bir stüdyoda konuşmuşlar, bilmiyorum. Erkek mücadelesi. Ya aslında e, aklıma nedense Frankenstein geldi. Hani Doktor Frankenstein o, o yaratığı yaratıyor. Sonra o yaratık onun başına bela oluyor ve e, doktor o e, yaratığın yarattığı sorunlarla uğraşıyor. Yani bir nevi kadınlar erkek mücadelesi diyorlar. E, kadınlar bir nevi o Doktor Frankenstein gibiler. E, tabii ki sorunların yüzde yüz müsebbibi onlardır. Hani onların yarattığını söylemiyorum ama onların da büyük payı var erkeklerin bu durumda olmasında. E, iktidarı erkeklere bırakmalarında gerçekten büyük bir yanlış var. O iktidara ortak olmalı kadınlar, erkeğe bırakmamalı.
Likör Can paylaşmış. Boşanmaya aldatma yüzünden değil, anlaşamama yüzünden değil, kendi kanımı kendi evimin duvarlarından temizlerken karar verdim. Susun ve anlamaya çalışın biraz. Evet, demek şid-, şiddet görüyormuş e, bu arkadaşımız. İyi, yani doğru karar vermiş. Öyle şey mi olur? Bellis paylaşmış. Koronayı öp, başına koy, gezegenin en tehlikeli virüsü insandır. Evet, yani o cipsler, çekirdekler, yani her nerede çekmişse, çekmişseler bu fotoğrafı, yani biz bu fotoğrafa ziyadesiyle aşinayız. Her yerde. Ha, şu aralar e, birçok şeyden çok maskeleri görüyoruz yerlerde. Bu kadar iğrençlik gerçekten yazık yani. Baby Nesen paylaşmış. Az önce bir ajans sitesinde takım kısmında kreatif direktör ünvanı gördüm. Kreatif. İnternetin sonuna geldim. Gidiyorum. Hoşça kalın. Kreatif. Evet, <laughs> yanlış. Ya director doğru, doğru yazılmış. Ee, ama kreatif, kreatif olmalıydı sanırım doğrusu. Sanırım yani arkadaşımız bu yazım yanlışına takılmış. Haksız değil yani. iPhone'da Faruk yine paylaşmış. Motoru bozunca ee, bir tabela paylaşmış. Boktor Motors Incorporated. Yani espri artık anlayan anlıyor. Sinem Sal diyor ki az önce yeğenime ilk kez masal okudum. Okurken çok duygulandım. Büyüyünce hatırlayacak bunu anı. Yani bu anı. Teyzem bir yazar ve bana masal okumuştu diyecek diye. Masal bitti yeğenim. E, sen konuştun konuştun ben hiç uyuyamadım. <laughs> Evet. Çocukların e, çocukların can alıcı sorularından biri yine. Cengiz Cengiz Zeyrek paylaşmış. Ali araba almak için bayiye gitti. Araç yüz bin. M T V yedi bin beş yüz beş, K D V kırk altı bin sekiz yüz yedi, Ö T V yüz altmış bin, toplam üç yüz on dört bin üç yüz on iki. Sonra Ali bankadan otuz altı ay taşıt kredisi aldı. otuz altı ay sonra bankaya dört yüz otuz bin lira ödemiş oldu. Ali yüz bin liralık, liralık arabayı dört yüz otuz bine aldı. Ali bir araba kendine, iki araba devlete, bir araba bankaya aldı. Yani Ali, niçin araba almak için bayiye gittin?
Murat Sönmez üstadımız paylaşmış sevgili Ejderha. Kızın yaş günü için bisiklet almıştım. Sürat Kargo sağ olsun beş gündür semtimin şubesinde bekletiyor. Telefon açılmıyor. Canlı desteğe bağlandım. Osman diye biri buyurun dedi. Bir saattir cevap vermiyor. Kargoyu geçtim. Osman'a bir bakar, bakar mısınız? Öldü galiba. <laughs> Evet, Osman'a bir göz atın sevgili Sürat Kargo çalışanları. Ayşe Ayse diyor ki önce kalbimizi süpürelim, evi sonra. Yani temizlik her yere şart. Sadece kalbe, eve, şuna buna değil. Melis Alphan, Alphan, hep takılıyorum bu isme ya. Bu herif ve et görgüsüzlüğü hayvanlara zulümden estetik e, yaratmaya dönük tiksinç çabası mide bulandırıcı. Umarım maymunlar cehennemi gerçek olur ve maymunlar veya danalar bu herifi denek olarak kullanırlar. Ee, bu geçen gün şey olmuştu bayağı. Bu Nusret'in resmi paylaşımı. İğrenç bir adam gerçekten. Sakose, Sakose evet paylaşmış. Bayburt yıl bin dokuz yüz seksen dört ne günlerdi. Ya tabii <laughs> espri, esprili bir tweet. Hani e, Bayburt, Artvin, Çorum gibi e, iller biraz sanırım muhafazakar iller. E, bu görüntüler, bu görüntüleri orada görmek gerçekten ilginç olurdu. Rosa Luxemburg'tu sanırım ismi. Burada çıkmamış da. Hakan Altun dinleyen insanım. Benden sana yar olmaz aslan. Sal beni. Yani Hakan Altun biraz Hakan Taşıyan'la karıştırdım. Gerçi ikisi de ağır. Hakan Altun gerçi biraz popçu, fantezici ama Hakan Taşıyan arabesk tam böyle ağır. Sana hani o kurdun sırtına binen kuzu gibi şey, kuzu muydu, koyun muydu? Arkasında gelene diyor ki bu yol sana göre değil, geri dön. So yani Sinem Oral paylaşmış. Özür dilemeye inanmam. Çok farkında olmadan yaptığın organize olmayan, karakterinle alakalı olmayan hatalar için tamam, o da boku çıkmadığı sürece. Onun dışındakiler anlamsız laf öbeği bence. Evet. Yani doğru. Hendekyan diyor ki daha güzel olabilirdi her şey. Hani her şey güzel olacak sloganı gerçekten e, İstanbul İstanbul seçimlerini gerçekten etkileyen bir slogan oldu. Her şey güzel oldu mu? Açıkçası bilmiyorum. Ee, ama daha güzel olabilirdi gerçekten. Yapılmayan şeyler yapılsaydı daha güzel olabilirdi. Yani sadece sadece İstanbul seçimleri için söylemiyorum. Birçok şey için. Ee, Altuğ Yücel de Nusret'in o fotoğrafını paylaşmış. Tepki çeken fotoğrafı. Bugünkü dikkat bilmecemiz, fotoğraftaki hayvanı bulunuz. Yazık ya. Bir de bu adam. Resmen hani diyorlar porno diyorlar. Resmen yaptığı şey porno. Duvar paylaşmış. Endonezya'da bir adam köpekten kaçarken düştüğü kuyudan altı gün sonra kurtarıldı. Yani o adam ben de olabilirdim. Ee, hiç yaşamadım ama ilginç. Ebru diyor ki çok sosyalleşmeyin. Leş ekini ayrı yazmış. Ee, yani çok sırnaşmayın. La, lauballeşmeyin, samimileşmeyin. Artık nasıl anlıyorsanız. Sult, sulta, güç mü demek, otorite mi demekti? Sultan diyor ki önemli bir not. Sevgili beynimiz düşleri de yaşanmışlıklar, gerçekler defterine yazıyormuş. Hani bilin istedim. Evet, bu doğru yani bence ben de katılıyorum. Ee, bazıları gördükleri düşleri veya e, kurdukları hayalleri bir süre sonra gerçek zannedip bize bile dayatabiliyorlar. Sen böyle yaptın diyorlar. Uğur Faki, Faki paylaşmış. Oh ya, sonunda büyüdüler. Evet, ikizlerini paylaşmış. Bebeklik ve, ve şimdiki hallerini. Yani tabii çocuğu olanlar daha iyi anlar bu psikolojiyi. Scofield paylaşmış. Serenay Sarıkaya'nın Insta'ya attığı foto, ben hala alışamadım bu ikiliye. Cem Yılmaz ile Serenay Sarıkaya. Bu ikiliye neden alışmamış ki acaba? Yani bilemem. Hiçbir fikrim yok. Ee, Sol Haber paylaşmış. Adana'da haklarında gözaltı kararı verilen kırk kişinin yakalanmasına yönelik şafak vakti uyuşturucu operasyonu düzenlendi. Ha, şimdi bu, bu haberi seçmemin sebebi e, sunuluşunda bir hata var. Hani kırk kişinin yakalanması için uyuşturucu operasyonu düzenleniyor. Yani anlatabildim mi? Ee, Yani tabii ki hedef şu, hani hem bir yandan e, uyuşturucu operasyonu yapılacak, bir yandan da o belirlenen kırk kişi tutuklanacak. Tabii ki hedef bu ama şu haberin sunuluşunda, şu cümlelerde bir, e, bir mantık hatası var sanırım. Gökben C diyor ki kendimi brokoli gibi hissediyorum. Sağlıklıyım ama tadım tuzum yok. Vallahi o brokoli, brokoli, e, karnabahar gibi yumurtayla kızart harika oluyor. Ha, brokoli, brokolinin ismi çıkmış. Gece diyor ki ve biliyorum aynı kelimeler aynı yerden söylense de aynı dağları, aynı vadileri anlatmaz. Anlatmaz. Katılıyorum. Veronica dergisi diyor ki hep seni düşünmek için kimsenin yüzüne bakmadım. Orhan Veli Kanık. Hep seni düşünmek için kimsenin yüzüne bakmadım. Bunu Orhan Veli mi demiş? Ha, demiş olabilir. Ee, saçma olan şey, bazıları, bazı amatör şairler diyor ki ben hiç, hiç kimsenin şiirlerini okumadım. Hiç kimsenin kitabını okumadım. Kalkıp işte kendilerince kimseyi okumadan şiir ya da roman yazmaya çalışıyorlar. Saçma olan o işte. Leman, Umut her daim hashtag'ini koymuş oraya. Anne evinde beş çayı, el açması, cevizli börek, zeytinyağlı sarma. Yani anne evi, kimi için baba evi, duruma göre değişiyor. Bir duvar yazısı. Aman. George Orwell was right. Yani George Orwell haklıydı. Ya George Orwell o kadar çok konuda haklı çıktı ki hangisinde açıkçası ee, bilemiyorum. Eşitlik konusunda mı, distopya konusunda mı, Big Brother konusunda mı? Rosa diyor ki günaydın herkese, mutlu günler, salı, rojbaş, günaydın. Bizim topraklarda önce kadınlar uyanır, sonra güneş doğar. Çünkü güneşi kadınlar doğurur. Ezidi atasözü. Ya aslında bugün Adorno'da çok güzel bir ifade okudum. Minima Moralya'da. Hani kadını ya da tabiatta, tabiatı dişil olarak tanımlamak e, aslında kadın için iyi bir şey değilmiş. Hani okuduklarımdan anladığımı söylüyorum. Burada da o imaj var. Çünkü güneşi kadınlar doğurur. Hani tabiat, ne bileyim ülke bile, ülke bile kadına benzetilir ya, toprak. Hani kadın doğurur, toprak da doğurur. İşte bu çok yanlış bir şeymiş. Ee, Eril, eril zihniyetin bir ürünüymüş. Ee, dolayısıyla da hani merak edenler okuyabilirler. Gerçekten Adorno bu ifadeleri şey, bu eril, eril zihniyeti iyi eleştiriyor. Ee, tavsiye ediyorum. Ezidi atasözüymüş. Sonrasında Mehmet paylaşmış. Selam, ben Mehmet. Twitter'ı işlevsiz buluyorum. Bok gibi ortam. Salaksınız. Yani evelallah. Herkeste olduğu gibi bizde de salaklık üst düzey. Kaan H. Ökten hocamız paylaşmış. Goethe, Goethe kendi el yazısıyla İstanbul, İstanbul yazmış. Latince ve Arapça harflerle bin sekiz yüz on altı yılı başında. Ee, Latince İstanbul demiş. Yani A'dan sonra M gelmiş ama Arapça harflerle yazdığı daha doğru. İstanbul. Orada T'den sonra ne gelmiş? Zaten A, A yazılmıyor şu İstanbul'un yazımında Arapça harflerle tabii. Kaşgarlı paylaşmış. Parayla saadet olur mu? Ee, sanırım ha, Monopoly oyununun paralarıymış bunlar. Parayla saadet olur mu? Ya da ya da şöyle sormalıydın. Parasız saadet olur mu? Para, parayla olur, bal gibi olur. Parasız olur mu? Mesela orada. Meliha diyor ki bir şey kesinlikle yasaklanıyorsa buna yol açan bir istek var demektir ortada. Evet. Totem ve tabu Freud. Yani yorumsuz. Selami İnce hocamız paylaşmış. Erkekler neden bacaklarını ayırarak oturuyor da kadın suçlu gibi? E, Adliye Sarayı burası güya adalet adalet dağıtıyor. Evet, bir adra, adalet sarayının içinde Adliye Sarayı'nın e, duvarına sanırım bunu asmışlar. Güvenli mesafeyi koruyunuz. Erkekler bacaklarını açmış ama kadın bacaklarını kapatmış. Yanlış. Gerçekten yani çok yanlış bir afiş olmuş, resim olmuş. Badiz Aleviler paylaşmış. Rivayet edilir ki Pir Sultan dar ağacına doğru yürümeye başlar. Hızır Paşa emir verir. Herkes Pir Sultan'ı taşlasın, taş atmayanın boynu uçurulmuş bilsin. Uğruna mücadele ettiği halk Pir Sultan'ı taşlamaya başlar. Taşlar Pir Sultan'a kadar gelmekte ama değmeden düşmektedir. Vay be. Yani Uğruna, uğruna mücadele ettiği halk onu taşlamış. Ha, taşlar değmesene, sonuçta taşlamışlar. O eylemi yapmışlar. Evet. Tırşık yapacağım. Domates yeterli fakat biber az. Dün yapılan salatadaki biberleri ayıklayıp suyun altında tuttum bir süre. Eldeki biberlere ekledim. Mesele hallolur gibi oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, itiraf ediyorum. Bunu ben yaptım. Ee, ha tweet diye atacaktım da atmadım. Ee, üzerine zaman. Bunu aslında dün yaptım. Ee, soğudu yani. Heyecanı geçti. Ama bunu yaptım. Söylediğimi yaptım. Ee, atılmayan bir tweet bu. Ayça Abana paylaşmış. Kayınço baldan tatlıdır. Evet yani baldız baldan tatlıdır. Ee, bu cümle bu cümle aslında bende bir konu, e, bir video yapma isteği uyandırdı. Mesela bugün de işte e, arkadaşlarla aramızda konu geçti. İşte ayran içtik ayrı düştük diye. Ee, işte bu atasözleriyle ilgili bir kısa bir video yapmayı düşünüyorum. Yapınca konuyu görürüz. Birlikte eleştiririz. İrem Uzun Hasanoğlu paylaşmış. İyi ki doğdun Orhan Pamuk. Evet, iyi ki doğmuş. İyi ki onu okumuşuz. Okumaya da devam ediyoruz. Zehraca paylaşmış. Arkeoloji bölümü okuyan arkadaş gönderdi. Milattan önce iki bin beş yüz. Hiç mi gelişmez insanoğlu be? <laughs> Yani e, doğru demiş. Altı Yücel paylaşmış. Bazen gittiğiniz değil, gitmediğiniz yol hayatınızdır. Gitmediğiniz yol hayatınızdır. Doğru diyor. Ee, buna benzer bir şeye değinmiştim daha önce. Ha, oradan biri de şunu demiş. Yemediğim yemek yemeğimdir. Yani yırtık dondan çıkar gibi. <laughs> Ne yani, aşk olsun. <laughs> Ben, tabii ki ben değilim. Evet, bugünkü tweetler bu kadar arkadaşlar. Ee, iyi günler diliyorum.